Arkadaşlar bu sayfada G84'e devam ediyoruz. Yalnız buradaki ibare, şuradaki ifade çevrim manadır. Buradaki dönüşler çevrimleri kastetmektedir. Bölgesinde bir kalemin 4 defa dönme hareketi yaptığı A çevrimi diyoruz. Onun için biz buna siz notlarınızda nasıl yazmışız? G84 işleminde imkanlar ve uygulamalar şeklinde değiştirin. Dönmek kelimesi burada bizi yanıltıcı olabilir. Evet, cycle çevrim karşılığıdır. Şimdi en çok kullandığımız A bölgesinde görülen hareketleri mavi çizgi ile siz bunu sonradan boya kalemle değiştirin. Şu yukarıya doğru kalem hareket eder. Sola doğru bir boyuna tornalar. Bu tornalama işlemlerinde yapılan boyuna hele en çok rastlanan bir tornalama işlemidir. Torna kalemiyle karşı puntadan iline, Amerikan aynasına doğru bir hareket. Siz bu bir kağıtta çizimlerinize başlamadan önce kırmızı kalemi elinize alarak bu istiyorsunuz. Önce mavi kalemle kesiklik, sonra kırmızı kalemle bir. Bu gerçekten G01 hızlarıyla gerçek hıza benzeyen bir harekettir. Geçen hafta G01'i gördüğümüze göre G01 içinde biri düşünmediğine göre küçükse ilerleme hareketi değeri bölü bir sayısı, bütün bunlar hesap ve biz şu vektörün bittiği yerde kalem iş parçasının yanın başında boşluğa hızla yukarıya doğru gitmiştir. Hiçbir yere çarpmadan gidebileceği bir konumda, yanaşma payı gibi bir noktada konumlandırılmıştır. Onun için gidebilmiştir. Ve bu mavi çizilecek. Sonra kırmızı kalemle bu vektör çizilecek. Böyle tornalama işlemi yapacak. Sonra tabii ki önünde talaş pek tabii aşağıya bir alın tornalama işlemi yaparak talaşı tam düşürecek. Artık önü bomboş, sağa doğru geri doğru uçarak dön için hiçbir mani yok, bir renk yok. Şu merkez noktaya gelecek. İşte bunu arkadaşlar iş parçası üzerinde gösterecek olursak, bakınız bu A imkanı, A olabilirliği, yani A bölgesindeki fizibiliteyi şöyle izah ediyor. Silindir veya silindirik boy. Bu iş bakın Amerikan aynasına bağlamışız. Siyah çizgi kalmış bir bölgede. Siz bunu çizgileriyle göstereceksiniz. Ve arkadaşlar bizim bir emimiz arama bıraktığınız boşluğa öncesi diyeceksiniz ki mesela N03 G84 bir eksi eksi diyelim ki 1 milim olsun, buna müsait olsun, buna müsait olsun. O zaman 1 milimetre hareket yapacak bir paso değeriyle kalem iş parçasından alacak. Bu halde eksi x G 0 diye baş. O oraya hangi numaralarını tükettiysek o ilgilendirdiğim ki sadece A bölgenin şu anda resimde gösterdiğimiz çalışmayı bize yapar diyeceğiz. 03 virgül G84 eksi 100. Biliyoruz ki bize şu bölgede kalemle çizdiğimiz paso değeri kalemle çıktı, durmadı. Aslında diyelim ki o da 10 milimetrelik bir atalım olsun. 10 milimetre çarpı 1000 eksi 1000 işareti yazacağız. Z olarak. D olduğunu ayrıca belirteceğiz. N, G, sonra gelen değerler sırası Z değerler. Bunu şu vektörün üzerine yazıyorduk geçen hafta G01'e size açıklarken. Şimdi bölgeye yazacağız. Kalktığı bölgeye yazacağız. Ama şu vektörü temsil eden bir program satırı. F var mı? Evet. F değerine ihtiyaç var. F01 ile işleseydik biz bunu hangi F ile hangi ilerleme değeri milimetre bölü dakikaya çevirerek yazıyor. Tabii siz makine mühendisleri olarak küçük S birden hareket ederek, küçük N devir dakika parça hızından hareket ederek, büyük F küçük S çarpı küçük N formülüyle büyük F değeri oluyor. Gördünüz, buna R kelimesini, ilerleme kelimesini karşılığı olarak büyük F sütununa bu değeri yazacaktık. İzah ettik. Bu ilgili dokümanlarınız var. 80'dir, 40'tır, 100'dür bir şey yazdınız. Bu değerlerle tornalama ve şu alın tornalama işlemini tamamlayacak. Ama ondan sonra sizin F değerinizi dinlemeyecek takım. Hızla nereden kalktıysa oraya şurada mavi çizgilerle, kesik çizgilerle gösterdiğimiz yere hızla geri dönecek. Burada şu taranmış bölgede bu kısmı kalesi milimetre N03 B84 virgül eksi 100 virgül eksi 1000 virgül 80 yazdı. Bitti sizin için. Bu programı bu kısmını yazdınız. Bunu edecekseniz ikinci defa, üçüncü defa biraz önceki olduğu gibi bu sefer N0 virgül 0 virgül eksi 2 dersiniz. Bunun nokta tüketilmiştir. Metresi değiştirirsiniz. 1 milimetrelik talaş kaldırmak için dahi eksi 200 yapacaksınız. Bir önce eksi 100 bölgeyi kaldırdınız. Demek ki gördüğünüz siyah bölgeyi siz 2'de çoğaltacaksınız. Eksi 200, eksi 1000 virgül 80. Tekrar hemen öndeki bölgeye siz yine şurada gösterdiğim çizimleri yaparak o taran bölgenin arasında bilgi veya başlangıçta orayı program satırını yazacaksınız. S05 G84 virgül eksi 300 virgül eksi 1000 Son paso belki 40 verin. Son finish pasodur. Daha yüksek bir yüzey kalitesi elde etmek için S'yi, N'yi, efendim F'yi hesap siz F değerini biraz daha işte arkadaşlar 3 defa tekrarlanmış bir malzemeden bir hayli aç boşalmıştır. Gelelim arkadaşlar B, şu B G80 çevrimi var. Bu G'deki G84 çevrimi şudur. Olabilirlik B, yani B fizibilitesi, B bölgesindeki bunun olaylar. Ne der gerçekleşebilir olaylar? Şöyle yapalım iş parçasını. Bakın şu resimde bir boşluk görüyorsunuz. O boşluk kadar kalem yukarıya çıktığına mani bir şey olabilir mi? Evet, ilk anda çıkar. İşte şu sizin de bilim hatta bunu çok mübalağa bir şekilde 10 misli filan derek imkan vermesi gerek görünür hale getirmeniz lazım burada kalkan talaş. Burada kalkan talaş 1 milimetre ise eğer siz bunu 10 milimetre, 1 santimetre kalınlığında göre program satırı yazın. Peki mavi kalemle şu çizgiyi çizdiniz, kırmızı kalemle şu çizgiyi, şu vektörü çizdiniz, kırmızı kalemle şu vektörü alın tornalı ve şu vektörü çizdiniz milimetre kağıt üzerinde. Siz artık şunu biliyorsunuz. Sizin program satırınız şöyle çalışacaktır. Kalem yukarı harekettir. Diyelim ki bunun program satırı da şöyle başlıyor. N13'ten başlayan bir şey. Ondan önce ne işler? O programın altına siz artık N13 diye N13 virgül G84 virgül 1 milimetrelik yanaş ve şurada 9 milimetrelik biraz önce yapmalıydık. Eksi 1000 değerinde bir talaş kaldırıyoruz. Yanında ekleyerek eksi 1000 virgül o tekrar yerine dönecektir. Fakat buradaki artı 84 artı 1000'dir. Z değerine X'e eksi verdik fakat Z'yi artı verdik. Tekrar bu programını tekrar ediyorum. 13 bu varsayım olarak faraza dediğimiz bir satır numarasıdır. N13 virgül G84 virgül eksi 100 virgül 1000 sarfı nazar ederiz, vazgeçeriz. Malum haliniz bilirsiniz bunu. Artı 1000 virgül 8. Birinci periyot kullanmıştır. Periyot aynı şey N14 virgül G84 virgül eksi 200 virgül virgül 80. Üçüncü periyotta 15 ve 84 eksi 300 virgül artı 1000 virgül 40. Bakın kalem soldan sağa doğru hareket etti. Burada kullanılan takım arkadaşlar sol kalem diyeceğiz. Bu kalemi gözle doğru baktığımız zaman asıl kesme kenarı şu anda görüyorsunuz. Çevirin gözü, kesme kenarının sol elimizden görüyoruz. Kaleme sol.
Bu kalemler sağdan, soldan sağa doğru, karşı puntaya doğru hareketlenir. Her kesme kenarı da kesme kenarı da aynı verecek diye bir şey yok. Kesme kenarı enmesine, açına vesine çok dikkat ettiğimiz kalemdir. O sağ ise sağ, sol kalemle bu işi yapıyoruz. Şimdi iki şeylere iyi etmeye lüzum yok. Delik işleminde bakın C bölgesi için bir imkan. C bölgesinde bir deliğin içine kalemi gelip de boşlukta aşağı inip sola doğru gelsin, yukarı kalksın, geri dönsün, deliğin içinde bu delik genişletme şu C hareket eder. D bölgesinde ise bu sefer deliğin içinde bir yerde başlar. Burada resim yok. Mesela şu kalem içeride bir yerdedir. İçinde bir yerde bir boyun noktası vermişizdir. Oraya kalem vermektedir. O zaman da yapılan hızla aşağıya inmesine müsait, daha fazla genişletilmiş bir bölgeye doğru kalem iner, bir miktar talaş kaldırır ve dışarıya doğru çıkar. Burada D'nin imkanları görürüz. Sonra kaldırarak iş parçası kaldırarak kalem yukarıya gider. Hızla artık. Gider buradaki şu bakış noktasını yakalar. Siz eğer program satırıyla derseniz buna virgül G84 virgül artı 200, biraz önce yüzlük kısmını verdik, artı 200 ikinci pasoyu virgül sağa doğru bir hareket, ikisi de değerlerin artı ve kalem sağa bu 1 milimetre paso değerindeki bir defa yaptı, şimdi defa olarak yaptı. Önce eksi değil artı, sonra artı verdik. Şimdi de kalem geriye döndü tekrar. Program satırı yazacaksanız yine o program satırını milim kağıt üzerinde taranmış bölge mesela 1 milimetre olarak gösterebiliriz dedik. Bu 1 santimetre genişlik demektir. Siz harfleri verirsiniz. Diyeceksiniz ki o zaman efendim N 9 fazla neyse 7'de başladıysa 7 efendim N 9 virgül 80 virgül artı 300, onun 200'ü boş gidiştir. Milimetresi bu olarak bir geldi. Bakın şu resme dikkat ederseniz burada nasıl boşluktaysa bir yerde boşluğa doğru indi. Artı 1000 olarak 9 metrelik bir yer 1000 dışarıya kadar çıkar. İşte imkanı da budur arkadaşlar. G84 çevrim.